Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait otuz Mart iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade etme konusunda daha temkinli olmaya çalışın. Etkin adımlar atmak için daha fazla zamana ihtiyacınız var. Sorunları ortadan kaldırmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Karmaşadan uzak durabildiğiniz takdirde pek sorun yaşamayacaksınız. Bugün karşılaşacağın bazı engeller motivasyonunu düşürürken, olumsuz duygular içine girmeni sağlayabilir. Hedeflerinin önüne çıkan bu engeller karşısında hemen pes etmek, ileride pişmanlık yaşamanı sağlayabilir. Senin için mücadeleci ve güçlü ruh halini takınarak savaşma zamanı. Bazı isteklerinden fedakarlık etmek veya hedefine ulaşmak için belirlediğin yolu değiştirmek durumunda kalman mümkün. Bu durumların seni düşürmesine izin vermeden, kararlı bir şekilde adım atmaya devam etmelisin. Ayrıca bugün özellikle aceleci davranmaktan kaçınman gerekiyor. Her şeyden önce kendine biraz zaman tanımak, daha mantıklı hareket etmeni sağlayacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha net hareket edeceksiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri daha net belli etme şansınız var. Güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün mesleki olarak zorlanabilirsiniz. Koşullara uygun hareket etmeyi başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bugün, maddi olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Elinize geçen fırsatları daha net değerlendirme altına almanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ev ve aile hayatınızdaki sorunları yavaş yavaş çözüme kavuşturmaya başlayacaksınız. Yolunda gitmeyen her ne varsa onun üzerine yoğunlaşmaya çalışın. Koşulların daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçmektesiniz. Bugün kullandığın dile dikkat etmende fayda var. Kendini normalden daha fazla açıklamak zorunda kaldığın durumlarla karşılaşman mümkün. İnsanların seni yanlış anlamaması adına takındığın bu sabırlı ve açıklayıcı tavır seni birçok sorunun içine girmekten kurtaracaktır. Ayrıca aranda dargınlık yaşadığın arkadaşlarınla konuşup, bu dargınlıkları çözmek isteyebilirsin. Bu durum kendini rahat ve pozitif hissetmeni sağlayabilir.
Öte yandan kendine güvenin ile dikkat çekeceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle sosyal ortamlarda bu tavrın sayesinde bir adım öne çıkman mümkün. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik gelişmeler hazırlıklı olmalısınız. İlişkiniz olsun ya da olmasın, kendinizi her açıdan daha iyi hissedeceksiniz. Olumlu etkiler alabileceğiniz bir gün. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha net olmaya çalışmalısınız. Ne istediğinizi bilir şekilde hareket ettiğiniz sürece her şeyi istediğiniz gibi şekillendirme şansına sahip olabilirsiniz. Bugün, parasal yöntemlerinizi uygulama yolunda sorunlar yaşanabilir. Daha dengeli olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, gözlerden uzak kalmak ve daha gürültüsüz bir gün geçirmek isteyeceksiniz. Enerjiniz yüksek ve bu da var olan sorunların üstesinden kolaylıkla gelebileceğiniz anlamına geliyor. Yolunda gitmeyen her ne varsa onun üzerine gitmeye devam edin. Bugünlerde attığın adımların karşılığını alamıyormuş gibi hissedebilirsin. Bu duruma karşı takındığın karamsar tavır, ne kadar fark etmesen de hayatına da yansıyor. Vazgeçmiş ve boş vermiş tavrın yaptığın işlere odaklanmanı zorlaştırıyor ve bunca sıkıntının içine yeni problemler ekliyor. Bu yüzden sana tavsiyem biraz sabırlı olman ve kendini çabucak negatiflik içine kaptırmaman olacaktır. Ayrıca yakın çevren ile iletişimlerini arttırman sana hayatın ile ilgili işe yarar tavsiyeler kazandırabilir. Ne kadar zeki ve ayrıntıcı olduğunun farkındasın, bu farkındalığı kullanıp kendine güvenmen işleri senin açından kolaylaştıracaktır. Öte yandan sağlığına dikkat etmen gerekiyor. Kendinde fark ettiğin sorunların üzerine eğilmeni ve kendine iyi bakmanı tavsiye ederim. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün sabırlı olmalısınız. İlişkinizden yana yaşadığınız sorunların yakın zaman içerisinde son bulma ihtimali var. Hata yapmamaya çalışmalısınız. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınıza uygun hareket etmeye çalışın. Yolunda gitmeyen her ne varsa onun üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları gözünüzde çok fazla büyütme şansınız var. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, etrafınızdaki insanların sizin gibi düşünmesini arzu edeceksiniz. Aksi durumlarda, bulunduğunuz yerden uzaklaşırsınız. Genel olarak daha anlaşılabilir adımlar atmanız gerekiyor. Sınırlara uygun hareket ettiğiniz sürece her şey daha iyiye gitmeye başlayacak. Bugün sosyal ve keyifli bir gün seni bekliyor. Özellikle grup çalışmalarında bulunmak yaratıcılığını ve motivasyonunu arttırabilir. Gelen birçok yeni fikir sayesinde işlerini normalden daha kolay çözmen mümkün. Ayrıca bugün biraz sosyalleşebileceğin aktiviteler içinde bulunmak isteyebilirsin. Bu durum seni pozitif olarak etkileyecektir. Bu sosyalliğin sayesinde yeni insanlarla tanışabilir ve belki de aşk hayatında sürprizlerle karşılaşabilirsin. Sana tavsiyem bu sosyal ortamlarda kendine güvenmen ve fikirlerini açıklamaktan çekinmemen olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ufak tefek engeller ve yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. İlişkinize uygun adımlar atmanın daha uygun olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi daha güçlü ve istekli hissedeceksiniz. Tüm sıkıntıların yavaş yavaş son bulma ihtimali var. Çabalamaya devam etmeniz gerekiyor. Bugün, maddi olarak daha sabırlı olmaya çalışın. Gelişmeleri yakından takip etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, dengeleri zorlayabilecek herhangi bir adım atmayacaksınız. Her şeyin daha sıradan olmasını istiyorsunuz. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçtesiniz. Odaklanmayı başardığınız takdirde her şey daha iyiye gitmeye başlayacaktır. Bugün aile içindeki konular gündeminde olabilir. Uzun zamandır vakit ayırmak istediğin aile bireyleriyle iletişim içinde olman mümkün. Bu durum hayata karşı motivasyonunu arttırırken, desteklendiğini hissetmeni sağlayacaktır. Özellikle kafanda planladığın bazı girişimler için ailenden destek isteyebilirsin. Açıklayıcı ve kendine güvenen bir tavır sergilemek, destek istediğin konularda pozitif bir geri dönüş almanı sağlayabilir. Ayrıca aşk hayatında olumlu gelişmelerle karşılaşman mümkün. Partnerinle geçireceğin romantik zamanlar ilişkinizdeki bağı arttırırken, birbirinize daha fazla bağlanmanızı sağlayabilir. Sana tavsiyem iletişimlerinde takındığın bu açıklayıcı tavrı koruman ve motivasyonunu azaltacak konuları bugünlük geri plana atman olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki uyum üst seviyelere çıkacak. Huzursuzluk yaratabilecek herhangi bir gelişmeyle karşılaşmayacak olmanız da önemli. Aslan Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, elinizden gelenin en iyisini yapmak isteyeceksiniz. Etkin adımlar atmak için uygun zamandasınız. Amaçlarınıza uygun hareket etmeye devam etmeniz gerekiyor. Bugün, finansal olarak daha karmaşık etkiler alacaksınız. Gelir ve gider arasındaki sorunları ortadan kaldırmak için uygun zamandasınız ve bundan yarar sağlamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi fazlasıyla gergin hissedebilirsiniz. En ufak şakayı dahi kaldıramayacak durumdasınız ve bu da etrafınızdaki insanlarla aranızda tartışmalar olabileceği anlamına geliyor. Daha sakin kalmaya özen göstermelisiniz. Kontrollü olmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün hayatın ile ilgili bir takım değişimlerin meydana gelmesi mümkün. Değişimler senin için her zaman korkutucu olmuştur. Fakat panik yapmadan bu değişimleri kabul edersen, sonuçları seni beklemediğin bir şekilde mutlu edebilir. Ayrıca bugün yeni insanlarla tanışman mümkün. Bu sayede eğlenceli ve pozitif zamanlar geçirebilir ve yeni fırsatlarla karşılaşabilirsin. Bu durum motivasyonunu arttırırken seni yeni maceralara sürükleyecektir. Sana tavsiyem cesur davranıp, kendini hayatın sana getirdiği pozitifliklere bırakman olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişi üzerinizde hakimiyet kurmak isteyecek. Bu durum sizi fazlasıyla rahatsız edebilir. Tartışmaların gündemde olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha sabırlı olmalısınız. İstediklerinize hemen sahip olmak istiyorsunuz ancak bunun sandığınız kadar kolay olmayacağını da bilmelisiniz. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen sonlandırmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda pek sorun yaşamayacaksınız. Daha net adımlar atmak için uygun zamandasınız. Yolunda gitmeyen bazı sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Bugün senin için sürprizlere dolu bir gün olabilir. Hayatının her alanında karşılaştığın bu sürprizler kendini oldukça iyi hissettirecektir. Ayrıca bugün karşına çıkabilecek olan fırsatlara karşı hazırlıklı olmanda fayda var. Bu fırsatları değerlendirirken ikinci bir görüş almak, atacağın adımları ya da vereceğin kararları planlamanda yardımcı olacaktır. Öte yandan bugün aşk hayatında çeşitli gelişmelerle karşılaşabilirsin. Eğer bir ilişkin varsa partnerinin senin için hazırladığı bir sürpriz seni fazlasıyla mutlu edebilir. Eğer bir ilişkin yoksa arkadaşların sayesinde tanışabileceğin yeni biri seni heyecanlandırabilir. Sana tavsiyem sakin davranıp, hayatın sana getirdiği olumlu gelişmelere odaklanman olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalısınız. Duygularınızı ifade etme konusunda biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Ufak tefek sorunlarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Bugün, istediklerinize ulaşmak için biraz sabırlı olmaya çalışın. Her şeyi toparlamak için zamana ihtiyacınız var. Hata yapmamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel olarak olarak daha sabırlı olmalısınız. Hem özgürlükçü yaklaşımlarınız hem de beklentileriniz söz konusu olduğunda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Yolunda gitmeyen her ne varsa onun üzerine gitmeli ve çözümlemeye çalışmalısınız. Bugün yarım kalmış meselelerin üzerine eğilmek senin için iyi olacaktır. Yaratıcılığının ve başarı şansının yüksek olduğu bu dönemde yarım kalmış işlerin üzerine eğilmek ileride birçok konuda rahatlama sağlayabilir. Bu yüzden özellikle bu konuları ertelememeye özen göstermelisin. Ayrıca bu meselelerin üzerine eğilirken yakın çevrenden destek almak, başarı şansını fazlasıyla yükseltecektir. Bu yüzden bencillikten kaçınmanda fayda var. Bu durum sayesinde çevrenin desteğini hissetmek seni motive edecek ve cesaretlendirecektir. Sana tavsiyem kafandaki planları ertelememen ve korkmadan adım atman olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, olumsuzlukları çözüme kavuşturmaya çalışın. Enerjiniz yüksek ve bu da güzel gelişmelerle karşı karşıya gelebileceğiniz anlamına geliyor. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün daha sabırlı olmaya ihtiyacınız var. İstediklerinize ulaşmak için kendinize biraz zaman tanımalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gün. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Harcamalarınızı biraz olsun kontrol edebilirseniz, her şey istediğiniz gibi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda karmaşık etkiler alabilirsiniz. Bakış açınızdaki problemleri tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. Yolunda gitmeyen her ne varsa ona odaklanmaya ve çözümlemeye çalışmalısınız. Hayatında karşına çıkan engelleri ve sorunları görmezden gelmek bu sorunların yok olmasını sağlamıyor. Bu sorunlar ile ilgili adım atmadığın sürece üzerine bir yük gibi yapışacaktır. Bu durum ne kadar fark etmesene seni yavaşlatıyor ve seni çeşitli sıkıntıların içine sürüklüyor. Kendinde bu sorunların üzerinden gelecek cesareti bulup çözümü adına bir adım atmalısın. Bu şekilde sorunların üstesinden gelebilir ve kendine güvenini arttırabilirsin. Ayrıca aldığın sorumluluklar karşısında sıkılmış ve bunalmış hissetmen mümkün. Fakat biraz daha rahatlayacağın ve bu sorumlulukların azalacağı günler çok da uzak sayılmaz. Bu yüzden sana tavsiyem sabırlı davranıp sorunlarını gündemine getirmen olacaktır. Yay burcu aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha sakin kalmaya çalışın. Hislerinizi aktarma noktasında sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz de var. Biraz sakin kalmanız gerekebilir. Yay burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha net adımlar atmalısınız. Belirsizliklerin son bulması için zamana ihtiyacınız var. Sorunları ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Bugün harcamalarınız konusunda daha temkinli olmaya çalışın. Fırsatlar için biraz daha beklemede kalmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün genel olarak her şeye fazlasıyla duyarlı yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz ve bu da gereğinden fazla gerginlik sergileyebileceğiniz anlamına gelmekte. Olumsuzlukların son bulması için kendinize zaman tanımanız gereken bir gündesiniz. Bugün aldığın olumlu sonuçlar sayesinde kendini daha motive ve rahat hissetmen mümkün. Hayatındaki tüm sorunlarının yavaş yavaş çözüldüğünü ve her şeyin senin istediğin gibi gittiğini fark edebilirsin. Bu durum rahat ve keyifli hissetmeni sağlayacaktır. Fakat bu rahatlığın seni tembelliğe sürüklemesine izin vermemelisin. Bu dönemleri kafanda planladığın yeni projelere başlamak için kullanabilirsin.
Rahat ve başarılı olduğun bu dönemi kendi yararına kullanmak, seni ileride birçok başarının içine sürükleyebilir. Ayrıca bugün kendine biraz dinlenebileceğin ve keyif alabileceğin zamanlar yaratmak seni oldukça mutlu hissettirecektir. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ufak tefek gelişmeler yaşanacak ancak bu gelişmeler sayesinde kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Huzursuzlukların son bulabileceği bir gündesiniz. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha net adımlar atma şansınız var. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Kontrollü olmaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Gelir ve gider arasındaki problemleri gözünüzde çok fazla büyütmemeye çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün odaklanmaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Kendinizi zaman zaman köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atarken zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Bugün olumlu olarak geri dönüş beklediğin bazı durumların sonuçlarını negatif olarak alabilirsin. Bu durumun seni gereğinden fazla üzmesine izin vermemeli ve yeni projelere karşı cesaretini kaybetmemelisin. Bu konulardan bir takım dersler çıkartarak yoluna devam etmelisin. Ayrıca moralini biraz olsun düzeltmek adına keyif aldığın aktiviteler içinde bulunabilir ya da arkadaşlarınla sosyalleşebilirsin. Bu durum yeni zorluklara karşı motive olmanı ve enerjini yükseltmeni sağlayacaktır. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, her şeyin yolunda gitme ihtimali var. İstediklerinize ulaşmak için zamana ihtiyacınız olsa da sonunda yüzünüz gülecek ve huzura ulaşacaksınız. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üstünüz olan kişilerle aranızda ufak tefek problemler gündeme gelebilir. Çabalarınızın karşılığını almak için uygun zamandan geçiyorsunuz. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları yavaş yavaş çözüme kavuşturma şansınız var. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Enerjinizi doğru yönetmeyi başardığınız takdirde her şey istediğiniz gibi olabilir. Yolunda gitmeyen her ne varsa onun üzerine gitmeye çalışmalısınız. Bugün sinirli ve gergin hissedebilirsin.
Bu ruh halin çevrendeki insanların kalbini kırmanı ve konulara gereğinden fazla tepki göstermeni sağlayabilir. Bu yüzden sinirini kontrol etmeli ve sözcüklerini özenle seçmelisin. Eğer kendine ayırabileceğin zamanın varsa bugünü kendinle ve sevdiğin hobilerinle ilgilenerek geçirmen, seni gereksiz tartışmalardan ve kötü bir gün geçirmekten kurtarabilir. Eğer böyle bir zamana sahip değilsen, hayatın pozitifliklerine odaklanmanı ve aceleci davranmadan gününü geçirmeye çalışmanı tavsiye ederim. Öte yandan sağlığın ile ilgili konuları aksatmamaya dikkat etmelisin. Arka plana attığın ya da göz ardı ettiğin sorunların üzerine eğilmen gerekebilir. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi toparlamaya çalışın. İlişkinizdeki sorunları kısa zaman içerisinde toparlamalısınız. Daha dengeli olmanız gereken bir gündesiniz. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, istediklerinize ulaşmak için zamana ihtiyacınız var. Daha kontrollü ve sabırlı olmaya çalışın. Hata yapmamanız gerekmekte. Bugün, maddi konularda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Harcamalar konusunda daha temkinli olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.